Evet, herkese merhaba. Bu dersimizde bütünler açılar nedir ondan bir bahsedelim. Bütünler açılar aslında şudur tanım olarak. Toplamları yüz seksen derece olan, yani yüz seksen derece nedir? Bir doğru açıdır. Toplamları yüz seksen derece olan açılara bütünler açılar denir. Yani ne gibi mesela? Diyelim ki yirmi derece ve yüz altmış derece. Şimdi bu ikisinin toplamı nedir? yüz seksen derece. O zaman bu iki açıya ben bütünler açılar diyebilirim. Veya mesela ne diyelim? İşte elli derece ve yüz otuz derece. Şimdi elli derece ile yüz otuz derecenin toplamı da yüz seksen. O zaman ben bu iki açıya bütünler açılar diyebilirim. Ve harfli olarak dersek mesela x açısıyla yüz seksen eksi x açısı. Şimdi ben bu ikisini topladığımda ne oluyor? yüz seksen oluyor. O zaman bu iki açıya ben bütünler açılar diyebilirim. Şimdi bunlarla alakalı, bu konuyla alakalı iki tane de örnek yapalım ki pekişsin. Mesela bir örnek yazalım. Şöyle. Diyelim ki iki x eksi altmış ve üç x artı kırk açıları, açıları bütünler açılar ise bütünler açılar ise x kaç olmalıdır diye sorsun bize. Ben de diyorum ki eğer bütünlerse bunların toplamının yüz seksen olması lazım. Yani iki x eksi elli artı üç x artı kırkın ne olması gerekir? yüz seksen derece olması gerekir. Herkes kendi cinsiyle toplanır. iki x ile üç x'i topladım beş x. Eksi elli ile de artı kırkı topladım. Eksi on eşittir yüz seksen oldu. Eksi onu sağ tarafa artı on diye attım. beş x eşittir yüz seksen artı ondan beş x kaç oldu buradan? yüz doksan. Çarpım durumundaki beşi de karşıya bölme olarak attım. Cevabım ne olacak? yüz doksan bölü beş. yüz doksanı da bölersem beşe kaç gelir? otuz sekiz gelir. Gelir mi? Evet, gelir. Şimdi yan tarafa bir örnek daha yazalım.
O da şöyle olsun. Mesela şu bir D doğrusu olsun. Ve ben D doğrusunu iki parçaya böleyim. Bir parçam iki x eksi üç olsun. Diğer parçam da üç x artı beş olsun. Mesela. Ve D'de doğrusal olduğuna göre bize desin ki x kaçtır? Bunu bulalım. Şimdi üç x artı beş ve iki x eksi üçün bunların toplamları yüz seksen derece. Çünkü doğrusal bakın. Toplamları yüz seksen derece. Yani bunlar nasıl açılar? Bütünler açılar. Şimdi bütünler açılar olunca toplamları tamam yüz seksen derece oldu. Toplayalım. iki x eksi üç artı üç x artı beş eşittir yüz seksen. Ne oldu? beş x artı iki yüz seksen oldu. Buradan beş x dediğim yüz yetmiş sekiz, x de yüz yetmiş sekiz bölü beş oldu. Bunu beşe bölebilirim. Ondalıklı yazabilirim. O da ne yapar? otuz dört, otuz beş virgül altı yapar. Şu şekilde, ama kesirli olarak da kalabilirdi. Yani sonuçta dedik ki bütünler açı demek ne demekmiş arkadaşlar? Toplamları yüz seksen derece olan açılara bütünler açılar denir demiş olduk. Sabrınız için teşekkür ederim.